Komple değiştiriyor. Komple değiştiriyor. Yani hepsi teknik yapıyor. Tamam abi. P G K Conta. Çelik boru gibi kolay gelsin. Sağ olun başkanım, hoş geldiniz. Kompaktörü alın yukarı. Evet. Hiçbir hepsi kazar. Sekte. Evet. Yani ikisi aynı anda, ikili aynı anda yapılıyor. Yani vatandaşın su suyu aynı anda. Tecrit edilmiş bölgeler. Tabii tabii. Tek bunların hepsi bölge. Yani suyu kendi ilçesindeki kat aboneleriyle bu giriş sayacı kaçak, evet. Yani Bursa'da şu anda on dokuz olan yerlerin üzerine gidiyoruz. Mesela geçenlerde gece
Şeyde İnegöl'de kaçak kayıp. İnegöl'ün önümüzdeki yılın sonuna kadar muhtemelen içme suyu ile ilgili özellikle eski yapılan hatların değişimiyle ilgili sorunun tamamlanacağını ve buradaki kayıp kaçak oranının da en aza indirilerek e, bu, seviye, bu sayede de hem BUSKİ'nin hem de vatandaşlarımızın kazançlı olacağı bir döneme girmiş olacağız. Bizim de isteğimiz, arzumuz tekniğine uygun ve e, zamanı da iyi kullanarak bir an önce bu hatların değişimini sağlayarak İnegöllü halkımızın artık suyu çeşmesini açtığında rahatlıkla içebileceği, güvenle içebileceği bir ortama dönüştürmek. Aynı zamanda da bu hizmetlerle birlikte de İnegöl'de huzurlu bir şekilde, güvenli bir şekilde yaşamasını da sağlamayı hedefliyoruz. Onun için ben çalışan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sahada emek veren ve dikkatlice bu işleri yapan, üstelik de tekniğine uygun olarak da yapmaya çalışan, buna özen gösteren tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Gayet güzel, hayırlısı olsun.
Şimdi eski bina nasıl oluyor? Bina yapılırken ruhsat